Öğrenciler, bugün ikinci sınıf kesirler konusundayız. Beraberiz yine Esila'yla. Evet, e, Esila merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Evet, kesirlerde problem çözeceğiz beraber. Hazır mısın?
Kalmıştık. Evet.
Ka- evet, e, daha önceden yaptıklarımıza devam edeceğiz. Şimdi e, burada sorumuza bir bakalım. Ben okuyayım şimdi, sesim daha gür çıkıyor diye. Cebimdeki paranın yarısı on T L.
Evet.
Hmm, yarısı on T L. Cebimdeki paranın tamamı kaç liradır? Şimdi bunu çözmemiz için ne yapmamız lazım Esila sence? Şimdi bak, e, önce bir e, yol haritası çizmemiz lazım değil mi? Yol haritası. Yol haritası olarak şöyle ne yapalım? Bir tane çizelim. Bunun diyor ki, bak bunun diyor ki yarısı diyor, yarısı diyor. Yarısı. Evet, cebimde bir para varmış. Cebimdeki paranın yarısı ne kadarmış?
Paranın yarısı. On.
on T L imiş. Hemen bak çizdik.
Neymiş? Yanındaki de on T L'ydi.
O zaman yarısı on liraysa burası da ne olur?
on.
on olur. O halde kaç para para varmış?
on. yirmi.
yirmi lira para varmış. Ne yaparız? O halde bunun işlem olarak ne yapmamız lazım?
on. onla onu şunu toplu, ay onla onu toplarız.
onu, onu, onla onu toplarız. Veya toplamanın kısa yolu nedir?
Çarpma.
Çarpmadır. Ne yaparız? onu,
Onu iki, ay onu onla çarp, onu onu iki ile çarparız.
onu, onu Ha iki ile çarparız. Sakin ol, ha, sakin ol. Heyecan yapma değil mi? Onu iki ile çarparız. Sadece bu. Bu kadar basit.
Ve yirmi.
Evet ve yirmi değil mi? yirmi. Hemen devam edelim. Devam edelim. Bir tabakta. Bir tabak. Hemen ne yapalım? Bir tabak yapalım değil mi? Yapalım mı bir tabak? Şu, şu, şöyle bir tabak yapalım.
Evet, bir tabak yapalım.
Evet, şöyle kocaman bir tabak. Evet, yaptık mı?
Evet.
Tabağımız hazır. Ne diyor tabakta? Dört tane yarım varmış. Aa, dört tane yarım, yarım elma varmış.
Dört tane yarım var mı? Varmış.
Dört tane yarım elma. Evet, yarım elma. Şimdi dört tane yarım elma ne yapıyordu biliyor musun? Dört tane.
Ya, dört tane yarım elma, iki bütün elma.
İki bütün yapıyor. Yani dördü, evet, ikiye bölüyoruz.
Dört.
İki tane bütün yapıyor.
Hı.
Peki bak burada diyor ki dört çeyrek diyor. Dört tane çeyrek diyor.
Çeyrek. Dört tane çeyrekse
Evet, dördü de neye bölüyoruz?
iki, ay bir, ay dördü, dörtü
Dördü
böleceğiz.
kaça böleceğiz?
Dörde böleceğiz.
Dörde böleceğiz. Dördü dörde bölersek ne çıkar?
Dördü dörde bölersek On, ay, on, ay bir. Bir mi?
Bir, evet bir çıkar değil mi?
Bir.
Bir, yani şöyle dört tane çeyrek,
Dört tane çeyrek, bir bütün.
bir bütün. Bir bütün değil mi? Bir bütün yapıyor. O halde bütünlerimizi bulduk. Bak dört, dört yarım, iki bütün, dört çeyrek, bir bütün. Hemen topluyoruz. Kaç yapıyor? Üç bütün. Yani dördü ikiye bölüyoruz. iki çıkıyor. dördü dörde bölüyoruz. bir çıkıyor. Bak buradaki işlemlerimizi göstereyim. dördü ikiye bölüyoruz. iki çıkıyor. dördü dörde bölüyoruz.
Bir, iki,
bir çıkıyor. Sonra bunları da ne yapıyoruz? Burada topluyoruz. Ve en son sonucumuz kaçmış?
üç, üç.
üçmüş değil mi? Evet. Devam edelim mi?
Evet, edelim.
Güzel mi?
Evet.
Evet. O halde devam edebiliriz. Şimdi bakalım buraya. Ne diyor soru? Annem. Annem diyor. Evet, annem kaç yaşındaymış? yirmi sekiz yaşındaymış.
sekiz yaşında.
Annem kaç yaşındaymış? yirmi sekiz yaşında.
yirmi sekiz yaşında.
Benim yaşım annemin yaşının çeyreği. Şimdi çeyrek deyince kafamız karışmasın diye hemen ne yaparız?
Çeyrek.
Şöyle bir şekil çizeriz. Şekil deyince çeyrek dedi bak. Çeyrek deyince ne yaparız? Hemen dörde böleriz değil mi? Şöyle dörde bölelim. Böldük mü dörde?
Hı hı.
Böldük. Bak dörde böldük. Şöyle dörde böldük. Çünkü çeyreğini soruyor. Annemin, annemin yaşı kaç?
Annemin yaşı mi sekiz.
yirmi, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Bak bu annem.
Ne?
Benim yaşım şurası kadar. Burası kadar. Çeyreği kadar. O halde ne yapmam lazım? yirmi sekizi
Dörde böleceğim.
evet dörde böleceğiz değil mi?
Böleceğim.
yirmi sekizi dörde böldüğümüzde şimdi bu bölme işlemini kafadan yaptığımızda önce yirmi sekizin yarısı, yirminin yarısı on, sekizin yarısı dört, ne yaptı?
İki. Yarısı on. Bizim yarısı dört.
on dört.
On. Dört.
on dördü de böleceğiz.
Dört. Beş. On dört.
ikiye böleceğiz.
On.
on dördün
On dördü ikiye bölünce yedi.
yedi değil mi? yedi çıkar. Acaba doğru mu bakayım? yedi çıkar diyorsun. Yani burası yedi. Burası da yedi. Burası da yedi. Burası da yedi. yedi, on dört.
Dört.
on dört de yirmi sekizmiş.
Bir, sekiz.
Evet bak yirmi sekizi dörde böldük. yedi çıktı. Doğru yapmışız.
Evet, güzel mi? Nasıl?
Evet, güzel.
Zevkli mi?
Güzel, zevkli.
Evet. Peki, şimdi ne yapalım? Ne yapalım?
Bir şey söyle, sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii.
Oradaki, normalde buradaki şeyleri çizeceğiz, oradaki soruları. Alttaki şeyler var ya, onları çizeceğiz.
Ha? Ha, onları çizeceğiz değil mi? Tabii. Doğru diyorsun. Şimdi aşağı yukarı kaydırmak zor olduğu için çizemiyoruz.
Bitmiyor.
Bak şimdi burada ne diyor bize? yirmi metre ipin. Şuraya bir ip çizdik. Gördün mü?
Hı hı.
Kaç metre ip varmış? yirmi metre ip varmış.
Ne varmış?
Çeyreği kadar. Çeyreği deyince ben bunu kaça bölmem lazım sence?
Bizim dörde.
dörde bölmem lazım değil mi? dörde bak şöyle bölelim. Göz kararı bir, iki, üç, dört. Bak kaça böldüm? bir, iki, üç, dört. dörde bölmüş oldum. Çeyreği kadar diyor. Yani şurası kadar. Evet. Ama bunun komplesi ne kadarmış? yirmi metre. Bak buraya bir M yazdım. M ne demek? Metre demek değil mi?
Metre.
Metre demek değil mi? Ee, kalan ipin uzunluğu ne kadardır? Bak şimdi sana diyor ki burasını kestim diyor.
Diyor. Tamam.
Burasını soruyor. Ne yapmam lazım sence?
C.
yirmiyi çeyrek için çeyrek için ne yapmam lazım?
Y. C.
Önce şu aralıkları bulmam lazım.
C. Lazım.
Her bir aralığı bulmak için ne yaparım? Ne yaparım?
Bölme.
Evet, bölme yaparım. Kaça bölerim?
Kaça bölerim? Dördü yirmiye, ay, yirmiye dörde bölerim.
Hayır, yirmiyi yirmiyi dörde böleriz değil mi? yirmiyi dörde böleriz. Evet, bakalım yirmiyi dörde böldük. Ne çıkar sence?
C.
Önce dörde bölmek için ikiye böl, sonra bir daha ikiye böl. yirmiyi, yirminin yarısı kaç?
yirminin yarısı on.
Onun yarısı kaç?
Beş.
Yani dörde bölmek demek iki defa ikiye bölmek demek.
Yirmi ne
Demek ki beşmiş.
beş.
Neymiş? beş metreymiş. Demek ki kesilen parça ne kadarmış Esila?
Beş.
beş. O zaman burası da beş. Burası, burası da beş.
Beş.
Burası, burası da beş.
Beş.
Kalanı soruyor bize değil mi?
Hı hı.
Kalanı bulmak için ne yapmamız lazım? Evet, biz harcananı çıkartırız değil mi?
Ne artırız?
Harcananı çıkardık. yirmiden kaç çıkartıyoruz? Harcanan.
Beş.
Kesileni çıkardık. Kesilen çıkarsa kaç kalır?
Kaç kalır?
yirmiden beş çıktı.
Beş. yirmiden beş çıktı. yirmi beş. Ay, on beş.
Evet, evet.
On beş.
Sakin ol. Acele etme. Kaç çıkar? on beş değil mi? on beş. Evet. on beş. Bakalım doğru mu yapmışız? Evet, doğru yapmışız. Evet, devam ediyoruz. Evet, Esila nasıl gidiyor?
Güzel.
Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor değil mi? Sakin olacağız. Hiç aceleye gerek yok. Bak, soruları çözerken en önemli şey sakin olmaktır değil mi?
Ve içine dalma.
Evet, sakin olmak. Şimdi bakalım buraya. Aslı.
yirmi tokasının yarısını.
Yarısını.
Aa, bir Aslı varmış. Aslı'nın kaç tane tokası varmış?
Beş.
Kaç tane tokası varmış? Evet, yirmi tane tokası varmış.
Sıfır.
Hemen şöyle bir şey yapalım. Yine şekil çizelim. Bu bizim yol haritamız olacak. Tamam mı? Buradan daha kolay çözebiliriz. Önce hangi işlemi yapacağımızı bize söylüyor. Şimdi yirmi tokasının yarısını diyor. Yarısını diyor. Bak şöyle hemen bunun yarısı deyince hemen şöyle yarıyı işaretleyelim. Evet, kaç tane tokası varmış? Evet, yirmi taneymiş. Bak buraya dışarı yazıyorum. Ki niye? Hepsi yirmi tane. Hepsi yirmi tane ise burası kaç tane olur?
Beş. Ay beş. Yirmi beş.
Bak hayır bak şimdi.
Yirmi mi?
Bak bu burası komple yirmi.
Mi? Tamam.
Bunun yarısı ne olur? yirminin yarısı.
Yirminin yarısı on.
Ha on işte. Ha bak işte soruyu anlamak zaten değil mi? Soruyu anlamak. yirminin yarısı kaçmış?
On.
on olur. Ne yaparız? Biz yarısını bulmak için kaça böleriz?
On.
Kaça böleriz?
Kaça böleriz? İkiye böleriz.
ikiye böleriz. ikiye böldüğümüzde ne çıkar? on çıkar. Evet. O halde burası neymiş? onmuş. onmuş. Evet. Karde, e, demek ki yirminin yarısı on. Tamam. Bunu ne yapmış? Kardeşine vermiş. Aa, yirminin yarısını kime vermiş? Kardeşine vermiş.
Kardeşim.
Buraya K diyelim. K diyelim. Çeyreğini arkadaşına vermiş. Ne yaparız? Tekrar yirmi çeyreğini bulmak içinse tekrar ne yaparız? Şöyle bir şey yaparız. Bak böyle bir şey. E burası onsa, burası komple onsa yarısı çeyreği kaçtır? Kaçtır?
Beş.
beştir değil mi? Burası beş. Burası da beş. Çünkü iki tane beş on yapıyor ya. Burası da beş. Burası da beş. O halde ne yaparız? yirmiyi biz kaça böleriz?
Bir, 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 dörde.
Kaça böleriz? Evet, dörde bölmüş oluruz. dörde böldüğümüzde yirmi iki defa ikiye bölüyorsun. yirmiyi böldük.
Böldük.
ikiye kaç?
On.
on. Bir daha onu ikiye böldük.
Böldük. Beş.
beş. Evet, beşmiş. Şimdi bak buraya yazdık. Bak burada ne diyor? Bak yirmi tokasının yarısını kardeşine vermiş. Yani kardeşine verince on tanesini vermiş. Çeyreğini arkadaşına vermiş. Çeyreği deyince dörde böldük. beş. Bu da kim? Arkadaşı. Değil mi? Arkadaşı. R diyelim. R diyelim. Vermiş. E, diyor ki kaç tokası kalmıştır? Önce verdiklerini bulalım. Bak bunu vermiş, bunu vermiş, bunu vermiş. Kaç tanesini vermiş?
Bir, on beş.
on, beş daha. on beş tanesini vermiş. E, kaç tane tokası vardı?
yirmi
yirmi. yirmiden on beşini verince kaç tane tokası kalmış oluyor?
beş.
beş. beş tane kalmış oluyor değil mi? Evet, doğru diyoruz. Bakalım doğru mu? Bakın önce yirmiyi ikiye böldük. on. Sonra niye böldük? Çünkü bu kardeşine verdiğini bulduk. Sonra yirmiyi dörde böldük. Ee, çeyreğini bulmak için arkadaşına verdiğini beş. Sonra bunları topladık. Bunları topladık. on beş. Sonra bütününden, bütününden çıkarınca bu verdikleri bu da kaldı. Değil mi? Evet. Evet. Şimdi devam edelim mi? Nasıl gidiyor sorularımız?